Tüm Kamu İşçileri T V kanalına hoş geldiniz değerli emekçi işçi kardeşlerim. Bugün Türk-İş Başkanlar Kurulu toplandı. Şimdi neler konuşuldu, detaylar nelerdir, ne kararlar alındı? Şimdi ben size detaylıca anlatacağım. Sizlerden ricam beş saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olup videomuzu beğenmenizdir arkadaşlar. Bizleri desteklemiş olursunuz. Hem de birlikte hareket etmiş oluruz. Twitter'da etkinliklere katılırsınız. Böylelikle buradan paylaşıyorum. Bundan ilave Telegram'da grupta son dakika haberlerimizden sizden ilk sizin haberiniz olmuş olur. Bundan ilave YouTube'da da arkadaşlar önemli konuları e, görmüş, bilmiş olursunuz. Şimdi Türk-İş Başkanlar Kurulu toplandı. Türk-İş Başkanlar Kurulu bugün toplanarak kamu iş yerlerinde ücret dengesizliği, vergi adaletsizliği, taşeron işçiliği ve çalışma hayatının gündeminde yer alan diğer konuları görüştü. Her zaman gibi yani görüşülüyor. altı sıfır sekiz iki bin yirmi dört tarihinde Zordayız Geçinemiyoruz sloganı ile başlatılan eylem programı, gerçekleştiren eylem ve mitinglerin sonuçlarını değerlendiren Türk-İş Başkanlar Kurulu iki on iki bin yirmi dört Çarşamba günü saat on birde Türkiye Cumhuriyeti Hazine ve Maliye Bakanlığı önünde Türk-İş Başkanlar Kurulu üyelerinin ve sendika yöneticilerinin de katılacağı bir kitlesel basın açıklaması yapılmasına karar verdi. Yani yarın arkadaşlar bir basın açıklaması yapılacak. Bir bakalım neler olacak. Bunu da son dakika ben size hepsini ayrıntısıyla anlatacağım. Türk-İş Başkanlar Kurulu aşağıdaki şekilde bir bildiri yayınladı. Bildirisi de bu şekildedir ki Türk-İş Başkanlar Kurulu yirmi beşinci Çalışma Dönemi beşinci toplantısı bir Ekim iki bin yirmi dört Salı günü Ankara'da Konfederasyon Genel Merkezi'nde yapılmıştır. Toplantı gündeminde yer alan konuları değerlendirilerek aşağıdaki hususlara, yani bunlara karar vermişler, duyurmaya karar vermişler. Şimdi bence arkadaşlar en önemlisi şu an ücretlerin eşitlenmesidir. Şu an günlük Y M bin üç yüz yetmiş sekiz olan da var, bin üç yüz yedi de olan da var. Yani bunların bence eşitlenmesi ilk bunu demeleri gerek. Çünkü zaten e, eski TİS'teyiz, eski TİS dönemindeyiz. Diğer e, konuları yapmaları yani yeni dönemde yapılacak bunlar. Şimdi ülkemizde ücretli çalışanların geçim şartları dayanılmaz noktaları ve hayat pahalılığı kırk yılda görüş, görülmemiş seviyeye gelmiştir. Başta işçiler olmak üzere memurlar, emekliler, esnaf, köylü, işsiz gibi toplumun çoğunluğunu oluşturan dar ve sabit gelirli kesimlerin yaşama şartlarını düzenleyecek tedbirler öncelikle uygulanmalıdır demişler. Tasarrufu gücü olanlar yerine getirmelidir. Fedakarlığı yapacak olanlar geçmiş dönemde refahını arttıranlardır. Şimdi ikinci ise Ekonomik krizin nedeni çalışanlar ve aldığı ücretler değil aslında. Emeğiyle geçimini sürdürmeye çalışanlar enflasyonun nedeni değil, mağdurudur demiştir. Yani orada bir karar yok. Yani enflasyonda bir e, düzenlenme, bu, bu gibi bir şey. Uygulanacak ekonomik ve sosyal politikalar emek ağırlıklı olmalıdır. İhtiyaç duyulan ekonomik kaynak, ülke tasarruflarının sınırlı bir kesimi aktarılmasıyla sağlanamaz. Geleneksel I M F politikalarının temelini oluşturan düşük e, iş gücü maliyeti arayışlarının bedeli ülkemiz için daha ağır olacaktır. Türkiye'nin kalkınma politikaları yapısal sorunlara çözüm getirecek biçimde yeniden ele alınmalıdır. Emek kesimini baskılayan çalışma şartlarını daha da ağırlaştıran yaklaşımları son verilmelidir. Türk İş Başkanlar Kurulu son toplantısını yap-, yaptığı altı Ağustos iki bin yirmi dörtte olmuştu. Bu yana çeşitli platformlarda, toplantılarda, mitinglerde, kitlesel basın açıklamalarında seslendirilen taleplerin yeterince karşılık bulmadığını tespitini yapmıştır. Zaten yani çok da büyük bir şey yok, yapmamışlar aslında da bana göre. Yani büyük bir şey neyi derim arkadaşlar? Aidat alıyorlar ya, bu aidatı yüzde elli yani hiç olmasa indir. Diyeyim ki aha sendika işçiyi düşünüyor. Neyse devam ediyorum. Tüm iş yerlerinde mesai başlangıcı ile birlikte yirmi dört Eylül iki bin yirmi dört günü uygulanan bir saat oturma eylemi başarıyla sonuçlanmıştır. Başarılı mı oldu? Ya tabii herkes uğraştı etti ama başarılı mı oldu yani bir saat? Nasıl oldu onu göreceğiz yarın. Türk İş Başkanlar Kurulu çalışma hayatta yaşanan sıkıntıların ağırlaşarak devam ettiği tespitini yapmış. Hayat pahalılığı, satın alma gücündeki gerileme, adaletsiz vergi sistemi, kamu işyerlerinde ücret dengesizliği ve güvencesiz çalıştırma, işsizlik, kayıt dışı istihdam ve mülteci sorunu, emeklilik şartları gibi birçok alanda gelişmeleri değerlendirmiştir. Yani bir karar aldığını görmüyoruz şu anlık. Türk İş Başkanlar Kurulu'nun devam et-, etmekte olan eylem programı çerçevesinde, yani yarın iki Ekim iki bin yirmi dört Çarşamba günü Hazine ve Maliye Bakanlığı önünde uygulanan iktisat politikası ve özellikle vergideki adaletsizliğe yönelik kitlesel bir basın açıklaması yapılmasına, Yönetim Kurulu tarafından tarihi belirlenmek üzere ağırlaşan geçim ve çalışma şartlarını protesto etmek için Ankara'da emek buluşması mitingi düzenlenmesine kararlaşmış. Yani tarihi daha belli değil ama kararlaştırıldı. Biz de orada olacağız arkadaşlar. Ee, Ankara'da inşallah tarihi belirlensin, tarihi şey olsun, belli olsun. Ben de orada olacağım. Türk İş Başkanlar Kurulu üye sendikalarımızda örgütlü işlerin başta örgütlenme ve işten çıkarmalara karşı olmak üzere sürdürdükleri bütün meşru ve haklı mücadelesini grev uygulamalarını desteklemektedir. Şimdi arkadaşlar bu, e, yani oturmuşlar, konuşmuşlar, tabii ki de yemişler, içmişler, e, güya karar almışlar. Bildikleri işlerin sorunlarını bilmiyor musunuz? Yani habire yani bunları tekrar tekrar dile getirmenin, e, yani böyle saçmaca, e, Dile getirmenin bence bir manası yok. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi güya karar almışlar e, bu arkadaşlar. Konuşmuşlar e, tabii yani oturmuşlar, konuş, konuşmuşlar e, birbirleriyle. Ondan sonra tabii ki de arabalarına binip gitmişler. Burada hiçbir şey yok. Dediğim şu ki arkadaşlar, eğer ki işçiyi düşünüyorsanız o zaman işçi için bir şey yapacaksınız. Devlet vermiyor diyebiliyorsunuz. E peki siz niye vermiyorsunuz? Mesela aidatları yarıya düşebilirsiniz. yüzde yirmi almanız gerekken yani ne e, ikramiye, ne T D'yi ve diğer şeyleri hiçbirini siz vermiyorsunuz. Hiçbir şey işçiye vermiyorken sadece toplu iş sözleşmesi kopyala yapıştır yapıp geçiyorsunuz. Peki başka bir şey var mı? Ortada yaptığınız bir şey var mı? Hayır, yok yani. İşçi sesini çıkarıyorlar, birlik oluyorlar. Twitter'da etkinlikler yapıyorlar. Yapmadıkları şeyler yok. İşçi arkadaşlarımızın tabii yapmayanlar da var. Üstüne çıkıp yani ben yaptım, biz yaptık diyorlar sendikalar. Başka yaptıkları bir şey yok gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yine de biz e, durmamamız gerek. Sendikanın bize bir şey yapmadığını görüyorsunuz. İşçiler için bir şey yapmadığını görüyorsunuz. Başka e, yapabileceğimiz bir şey yok. Birlik olacağız, sesimizi duyuracağız. Sorunlarımızın giderilmesi için çabalayacağız. Bugün senin sorunun yok belki işçi arkadaşım. Ama yarın olmama gibi bir durum yok. Olabilir. Bugün bu arkadaşın sorunu varsa sen de birlik olacaksın ki bu senin de başına gelmesin. Birlik olacaksınız ki o da işçi, sen de işçi. Ayırmasınlar, ayıramasınlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yarınki son dakika haberleri de e, öğrenmek için de abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın.